Kriptonun güvenli noktası CoinTR.
Futbol heyecanı CoinTR'nin 100 milyon TL ödül havuzuyla daha da büyüyor. Kripto dünyasının en büyük kampanyasını sakın kaçırma. Sen de CoinTR'ye üye ol, yatırımını yap ve dev ödül havuzundan payını kap. Unutma, kazananlar her zaman oyunun içinde olanlardır. Detaylar ve katılım için hemen videonun altındaki linke tıkla ve CoinTR'yi ziyaret et.
Hoş geldiniz Altan Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler.
Hızlıca sorularıma başlıyorum. Dün Fenerbahçe çok rahat bir galibiyet aldı. Bu rahat galibiyetin sebebi sizce Galatasaray'ın yaşadığı puan kaybı ve Fenerbahçe'nin bir psikolojik üstünlük yaşaması olabilir mi?
Evet, o soruyu yanıtlayacağım. Öncelikle bir şey söylemek istiyorum. Fenerbahçe Spor Kulübü bünyesindeki takım sporlarında dün erkek futbol takımı bu hafta sonu, kadın futbol takımı, erkek voleybol takımı, kadın voleybol takımı, erkek basketbol takımı ve kadın basketbol takımı galip geldi. Yani Fenerbahçe Spor Kulübü Süper Lig'de Galatasaray Futbol Kulübü ile, basketbolda Anadolu Efes Basketbol Kulübü ile, voleybolda Eczacı Vakıfbank Voleybol Kulüpleriyle, Arkas Ziraat Halkbank Voleybol Kulüpleriyle mücadelelerini sürdürüyor. Fenerbahçe Spor Kulübü her yerde. Öncelikle bunun verdiği bir psikolojik üstünlük var. Mesela bugün de Euroleague maçımız var. Bu tüm camiaya Mourinho'nun da gelişiyle birlikte futbol takımının yükselmesini beraberinde getirdi. Bunu da unutmayalım. Yani sadece Galatasaray'ın beraberliği değil, evet o da önemli bir faktör oldu. Berabere kalması, yenik duruma düşüp öne geçip berabere kalması bir moral faktördü ama Fenerbahçeliler her branşı takip ediyorlar ve bu branşlarda çok önemli galibiyetler peş peşe geliyor. Bunu da altını çizmek istedim.
Şampiyonluk yarışında puan farkı 4'e indi dün gece itibariyle. Fenerbahçe bu <coughs> farkı kapatıp o çok beklediği şampiyonluğa bu sene kavuşur mu sizce?
Ben kavuşabilir diyorum ama gene temkinli konuşayım. Çünkü Galatasaray 4 puan artı ikili averajla da aslında 5 puanlık bir avantaja sahip. Yani Fenerbahçe rakibinden 5 puan daha az kaybetmeli ya da Galatasaray Fenerbahçe'den 5 puan daha fazla kaybederek Fenerbahçe ancak şampiyon olabiliyor. Ben Fenerbahçe'nin yükseldiğini, özgüven, moral, oyun planı, oyun gücü olarak daha iyi gittiğini görüyorum ve Galatasaray'da da bir düşüş var. Ama bütün bunlarla beraber gene de temkinli olmakta yarar var. Maç maç gitmekte yarar var. Fenerbahçe'nin de Kadıköy'de olsa da iki tane rakibi Beşiktaş'ta, Trabzon'da toparlandı. Solskjaer'le Beşiktaş toparlandı. Trabzonspor özellikle Banza'yı iyi kullanıyor. İki takım da tehlikeli. Yani bu iki maçı 6 puan Fenerbahçe yapacak diyemem. Ama Galatasaray'da bu iki maçta 0 puanla çıkabilir. İkisiyle de deplasmanda oynayacak.
Fikstür avantajı, moral avantaj, psikolojik avantaj tamamen Fenerbahçe'nin elinde ama 4 puan artı ikili averajda Galatasaray'ın elinde. O yüzden dikkatli olmakta yarar var. Ama Fenerbahçelilerin mutlu olduğunu görüyorum. Özellikle oynanan oyunun çok önemli olduğunu görüyorum. Büşra abi de biz dün ailece maçı seyrediyorduk. Bir şeye çok sevindik. Bilmiyorum öyle Fenerbahçeliler var mı? O Antalyalı savunma oyuncusunun 2 numaralı oyuncunun eliyle, koluyla daha doğrusu omuzunun altıyla temas eden topa penaltı verilmemesine ben çok mutlu oldum. Zaten hemen gol geldi. İlk açılış golünün penaltı olmaması daha iyidir. Daha güzel bir galibiyet bence. Başka kulüpler sürekli olarak o penaltılarla öne geçiyorlar. Doğru ya da yanlış demiyorum ama penaltısız öne geçmek daha iyi. Penaltısız maç kazanmak daha iyi. Tartışmasız maç kazanmak daha iyi. Ve Fenerbahçe çok net bir galibiyet aldı. İlk yarı 3-0 bitti. İkinci yarıda tamamen Glasgow maçını düşünerek ritmi düşürdü Mourinho. Rakibi çok getirmedi. 0-14 gol üretme olasılığıyla Antalyaspor bitirdi. Galatasaray 0-12 idi. Öncelikle bu savunma sağlamlığını getirdi. Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansının ciddi oranda yükseldiğini görüyorum. Galatasaray'da da bir şey var. Hafif bir panik havası. Özellikle sosyal medyadaki Galatasaraylılar. Eğer Fenerbahçe'nin pas geçeceği haftada Galatasaray Alanyaspor'a takılırsa, hele hele Fenerbahçe'de Rangers'ı burada yenerse hiç beklenmedik değişikliklere bile gidebilirler teknik direktör anlamında. Fenerbahçeliler bunu görüyor. Ben takımın Mourinho ile birlikte daha olgun ve sağlam bir şekilde ilerlediğini görüyorum.
Herkes lige odaklandı şu an ama Avrupa'da yoluna devam eden tek temsilcimiz Fenerbahçe şu an. Rangers maçı sizce ne olur? Fenerbahçe ne yapar?
Evet, şimdi hatırlarsan geçen hafta burada konuşurken mikrofonlara lig daha henüz bitmedi demiştim. Başladı onu çıkmıştık. Bak bir haftada neler değişti.
Evet.
Bütün moral motivasyon birden Fenerbahçe'ye geçti. Şimdi ben Rangers'la yatıp bir Rangers'la kalkmıyorum. Bir süredir bakıyorum Steven Gerrard'lı dönemini falan hatırlıyorum. Daha sonraki değişiklikler. Galatasaray'la eşleşmesi vardı. O tarihten sonra Rıdvan takıma girdi. Barisic Trabzon'a geldi ama Tugay Kerimoğlu hem Rangers'ın formasını giymiş efsanevi bir şekilde hem de orayla hala bağı olan, çok sevilen bir isim. Türk futbolunu da çok yakından takip ediyor. Modern zamanların en önemli orta saha oyuncularından Türkiye'nin. Ona sordum. O da favori Fenerbahçe dedi. Yani burada Aynen bu ifadeyi kullandı. O yüzden ben Fenerbahçe'nin Rangers'ı burada yenip orada belki berabere kalabilir. Çünkü sonrasında Samsun'la oynayacak Fenerbahçe Lig'de de. Böyle bir galibiyet ve tur bekliyorum. Yani açıkçası bu turu böyle %80-20 olarak görüyorum şansı. Fenerbahçe sanki çok aşırı zorlanmayacakmış gibi. Rakibe saygı duyalım. Glasgow Rangers 3 sezon önce biliyorsun Eintracht Frankfurt'la oynayıp penaltılarla UEFA Avrupa Ligi'ni kaybetmişti. Ama o gücünde değiller. Teknik direktör Clement'i gönderdiler. Son hafta kaybettiler. Ondan önce 2-0'dan 4-2 zor kazandılar. Bir düşüşteler, Fenerbahçe'de yükselişte. Dilerim haftaya yapacağımız yorumlarda veya Cuma günü yapacağımız yorumlarda burada Fenerbahçe'nin galibiyetini konuşuruz.
Peki Fenerbahçe hangi 11 ile çıkar sizce? Nasıl bir kadro ile çıkar bu maça?
Fenerbahçe biliyorsun Oğuz Aydın Avrupa listesine yer alamadı. Bir hakkımız daha olurdu. Mourinho mutlaka onu kullanırdı ama olamadı. O yüzden Mert Müldür'le sanki oynayacakmış gibi. Mert Müldür'ü oraya kaydırınca da savunmaya Yusuf'u tekrar monte edecek. Bir önceki karşılaşmada Fenerbahçe'nin Anderlecht maçlarının en iyilerinden biriydi Yusuf Akçiçek. Yusuf orada olacak. Fred cezalı, Osayi cezalı biliyorsun. Fred'in yerine Amrabat'ı Szymański ile birlikte ortada göreceğiz. Gene Kostic solda olacak, Mert sağda olacak. Tadic, Dzeko, En nesyri. Yani o üçlüyü bozacağını düşünmüyorum. Daha sonra hamleleri İrfan Can Kahveci, Talisca hamleleri gelebilir. Fenerbahçe için bu ilk karşılaşmada Fred'in cezalı oluşu. Osayi de önemli ama Fred daha önemli. Orta sahada Amrabat'ı yükünü arttıracaktır. Dilerim faslı oyuncu da Nordin Amrabat iyi bir maç çıkartır.
Tekrar ligimize dönecek olursak, Mourinho saha dışında Okan Buruk'u yendi diyebilir miyiz?
Şimdi bunu daha önce de konuşmuştum. Biraz Galatasaray dostlarımız, arkadaşlarımız kızmıştı. Mourinho ile Okan Buruk'u aynı yere koymam. Yani bu haksızlık. Yani İsmail Kartal varken karşı tarafa Jürgen Klopp gelse, Jürgen Klopp'la İsmail Kartal'ı aynı yere koyar mısın? İsmail Kartal iki defa şampiyon olsa da koymazsın. Uluslararası alanda toplamda 26 kupası var. Yani böyle çok başarılı bir ismi Okan Buruk'la aynı yere koymamak lazım. Ben Türkiye'de sadece ve sadece Fatih Terim'i, Mustafa Denizli'yi ve biraz da tam değil, biraz da Şenol Güneş'i koyarım Mourinho'yla. Çünkü uluslararası başarıları var. Şenol Güneş'in dünya üçüncülüğü var. Beşiktaş'la Şampiyonlar Ligi'nden iki defa çıktı. Birinde lider çıktı. Mustafa Denizli daha gençken kimsenin başaramadığını başarıp Türkiye Galatasaray'la Şampiyon Kulüpler Kupası'ndan yarı final oynadı. Türkiye Euro 2000'e götürdü. Yurt dışında takımlar çalıştırdı. Almanya'da, İran'da, Azerbaycan'da.
Fatih Terim zaten anlatmaya gerek yok. Yani UEFA Kupası kazanıyor, Fiorentina'yı kupada finale çıkartıp Milan'a gidiyor. Ondan sonra Türkiye'yi ilk defa 96'da Avrupa Şampiyonası'na katılıyor. Euro 2008'de yarı final oynatıyor. Okan Buruk yerel kaldı. Yani bir Hamza Hamzaoğlu'nun bir şampiyonluğu var. Okan Buruk'un da iki şampiyonluğu var Galatasaray'da. Bir tane de Başakşehir'de var. O yüzden bu yerel kalmak, Akhisar'da da, Başakşehir'de de, Galatasaray'da da uluslararası şansını kullanamaması Mourinho ile karşılaştırma yapmam. Ha, Türkiye Ligi'nde şu anda şu şekilde baktığın zaman 11 maç kala Okan Buruk Mourinho'dan daha başarılı Türkiye Ligi'nde. Ama Mourinho hoca olarak çok çok yani çok fazla ötesinde. Bir kere konuşması her şeyle bir mesaj. Felsefi, futbol felsefesini iyi bilen bir insan. Okan Buruk çok gergin. Bilmiyorum kendi camiası tarafından Arda Turan, Erden Timur sesleri var, Adnan Polat sesleri var. Onlardan mı rahatsız oluyor? Oyunculardan bir tek biliyorsun 6 transfer istedi. Bir tek Lemina'yı istememişti. Daha sonra Nevzat'ın verdiği bilgiye göre sonradan onayladı transferi. Ama Avrupa listesine yazmadı. Yazmadığı Lemina şu anda Galatasaray'ın son Kasımpaşa maçında Galatasaray Fenerbahçe derbisinde en iyisi. Lemina'yı oyundan çıkartıp gene Cuesta'yı, Kaan'ı soktu. Berabere bitti maç. Yani Okan Hoca'nın ciddi stratejik hamleleri var. Bak Nelson'u gönderiyor. Nelson Danimarka milli takımının üçlü stoperinin solunda oynuyor. Galatasaray üçlüye geçiyor. Kolombiya milli takımında dörtlü savunmada oynayan yedek Cuesta'yı alıyor. Zaten çok ilginç. Mourinho'ya bakıyorsun. Diego Carlos Aston Villa'dan geliyor. Önemli bir oyuncu, sakatlandı. Skriniar Paris Saint-Germain'de bu sene az oynamıştı ama lider bir oyuncu, Inter'den onu tanıyor. Yani o Roma'dayken Inter'de Skriniar. Edin Dzeko'nun takım arkadaşı zaten. Icardi'nin falan o dönemde. Lider bir oyuncu. Talisca da çok önemli bir oyuncu. Yani Fenerbahçe'nin yaptığı transferler sanki daha az öz. Galatasaray her yere saldırmış. 7 transfer. Kardeşim 6 puanı hatta kaçtı? 6'dan fazlaydı avantajı bir ara. 8'e falan çıktı Eyüp beraberliğinden önce. Yani moral motivasyon Galatasaray bir paniğe girdi. Mourinho da Fenerbahçe yönetimi de bunu iyi değerlendiriyor. Açık söylemek gerekirse oyuncuların yani yediği önünde yemediği arkasında Fenerbahçelilerin hepsi iyi maaşlar alıyor, gününde yatıyor, primler gününde yatıyor. Yani bu bir Türkiye için lüks. Avrupa'da böyle bir şey yok. Herkes dünyada hemen hemen önemli liglerdeki takımlarda, özellikle büyük takımlarda herkes tıkır tıkır parasını alıyor. Fenerbahçe'de tüm alanlarda ödemesini yapıyor. Bu önemli. Futbolcular da oynayacak biraz. Yani bizim oynayacak halimiz yok. Daha 4 puan gerideler. Öne geçmeleri lazım. Bunun için tempoyu yükseltmeleri lazım. Hiçbir şey unutulmasın Fenerbahçe camiası, artık Galatasaray'la maçınız yok. Kalan 11 maçta minimum puan kaybetmesi lazım. Ama Galatasaray'ın puan kaybına çok açık bir futbolu var. Umutluyum ama hala Galatasaray lider. Bunda bir dipnot olarak düşmekte yarar var.
Son olarak az önce lider futbolcuları saydınız. Dzeko, Tadic, Skriniar gibi. Ben bunlara bir parantez açmak istiyorum. Fenerbahçe'nin bu başarısında bunların rol oynadığını hepimiz görüyoruz zaten. Siz ne söylersiniz bu futbolcular hakkında?
Şimdi bir kere ben Skriniar'ı çok fazla seyretmedim. 23'teki Şampiyonlar Ligi finaline evet gitmiştim. Ama Skriniar olarak son Paris Saint-Germain'de 5 maç oynamış. Ne durumda bilmiyordum. Slovak milli takımının önemli oyuncusu. Orada Martin Škrtel sanırım bir kanala bağlandı. Orada bir takım şeyler söyledi Skriniar'la ilgili. Aynı Škrtel gibi o da kafası yarıldığında Ankara'daki maçta Gençler Birliği maçında maça devam etmişti. Öyle Mehmetçik Basri Dirimlili örneği verilmişti. Hakikaten Skriniar öyle bir savaşçı değil ama çok akıllı bir savunma lideri. Çok akıllı yani göğüsle topu yumuşatışı, oyuna sokuşu, bir tane pas hatası yaptı. Hemen arkadaşlarından özür diledi maçın ilk yarısında. Onun dışında duracağı yerleri iyi biliyor. Omuzunu iyi kullanıyor, göğsünü iyi kullanıyor. Yerinde bir transfer olmuş. Galatasaray için de büyük kayıp. Hatta bazı Galatasaraylılar Skriniar gidince biz de panikle Cuesta'yı aldık diyorlar. Yani bugün Skriniar'ın varlığı önemli. Takımın lideri, savunmanın lideri Skriniar, takımın lideri Edin Dzeko. Dün gene gösterdi. Özellikle Tadic'in attığı golde tam avuta çıkmak üzereyken topu çevirişi Çağlar'la buluşturdu. Çağlar asisti yaptı, gol oldu ama onun dışında Edin Dzeko her yerde. Tümer dedi galiba, Tümer Metin yanlış duymadıysam. Galatasaraylı oyuncuların bir yerine deyince 3 takla atıyorlar. Edin Dzeko'ya kafa attılar, ayakta duruyor diyor. Yani Tümer söylediği için burada karşılaştırıyorum. Çok önemli bir lider, çok önemli bir karakter. Dilerim Fenerbahçe yönetimi sonuç İlhan Mansız mı?
İlhan Mansız söyledi sanırım. Evet.
Tamam. İlhan Mansız da Tümer Metin de benzer bir şey söyledi ama İlhan Mansız da buradan altını çizelim. Edin Dzeko'yla bir yıl daha uzatılacakmış. Filip Kostic'in bonservisi alınacakmış. Martin Skriniar'ın, Milan Skriniar'ın bonservisi alınacakmış. Bunlar güzel haberler Fenerbahçe adına. Sanırım büyük ihtimal, şimdi konuşmayalım ama sanki Tadic'le yollar ayrılacak. Tadic Ajax'a dönecek, yardımcı hoca, futbolcu olacakmış gibi duruyor. Ama gene o da dün golünü attı. Unutmayalım, çok eleştiriliyor. Ben Mertens'le Rafa ile karşılaştırdığım zaman Tadic'i. Tadic bu ligde asist kralı ve En Nesyri ile Banza'dan, Osimhen'den sonra toplamda en çok gole katkı veren oyuncu Dušan Tadic ve geçen sene de öyleydi. Bunu da unutmayalım. Futbol aklı çok yüksek bir oyuncu. Fenerbahçeliler onu seviyor ama İrfan Can'ı da daha çok görmek istiyoruz. Talisca'ya daha çok süre verilsin istiyoruz. Çünkü bu oyuncular da çok tehlikeli.
Teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim. Hepinize hayırlı Ramazanlar dilerim. Umarım Perşembe gecesi güzel haberler Fenerbahçe ile ve ülkemizle birlikte olur.
Kriptonun güvenli noktası CoinTR.